Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyor. Hatta kaldığımız yerden devam etmiyor. Bugün Minecraft'ta yeni bir seriye başlayacak. Bu ayrı bir seri. Yani sıfırdan bir dünya falan etmeyeceğim. Zaten baştan gördünüz her şeyi. Ben niye burada iki saat konuşuyorum ki? Öncelikle isme pek takılmayın. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Slendrina The Cellar'daki o mahzeni sıfırdan yapmaya çalışacak. Bakalım yapabilecek mi? Ben bunun için önceden kayıtlar falan aldım. Bir dünya oluşturdum burada. Benim zaten önceden dünyalarım vardı. Burada Slendrina The Cellar harita Cellar bir. Biliyorsunuz üç tane üç tane haritası var onun. Cellar, Cellar bir, Cellar iki, Cellar üç olarak geçiyor. Biz bugün birinciyi yapmaya çalışacak. Bakayım yapabilecek mi? Büyük ihtimal yapamayacak. Ama gene de deneyecek. Şöyle hemen bir kaynaklar falan yüklesin. Bir oyuna girek. Bayağı bir uzun sürecek. Onun için bunu bölümlere ayırmam gerekecek. Şimdi öncelikle gördüğünüz gibi zaten düz bir dünya oluşturdum. Hileli de açtım. Şimdi burada gördüğünüz gibi az çok malzemelerimiz var. Nasıl yapacağımız zaten belli. Şimdi şu duvar olacak. Bu zemin olacak. Şu meşaleleri de alayım. Şunu da büyük ihtimal tavan yaparım. Ya da tavanı bu da yapabilirim. Hiç belli değil. Şimdi önümde zaten video var. Ee, ona bakarak yapmaya çalışacağım. Şimdi Slendrina The Cellar haritasını şuradan yapmaya başlayalım. Şimdi bayağı uzun sürecek. Benim önce bir yere toprak koymam lazım. Zemini hazırlamam lazım. Zemini hazırladıktan sonra duvarları yapacak. Ardından da ufaktan ufaktan devam edecek. Ben bir zemini koyayım geleyim hemen. Oğlum şu kadar yapsak yeter lan aslında. Ben bilerek çorak toprak kullanıyorum. Daha sonra geri şey ot çıkmasın diye. Siz de zaten çorak toprak kullanırsınız. Siz de bu videoya bakarak haritayı yapmayı denersiniz. Oğlum bir şey diyeceğim. Zemini koymak bu kadar uzun sürdüyse biz bu haritayı bayağı zor yapacağız. Oyundan az çok bakıyorum. Duvarlar biraz daha tuğla gibi. Onun için duvarları şu şekilde yapacağım. Zaten duvarları üç blok yüksekliğinde yapacağım. Çünkü zaten oyunda da duvarlar duvarlara çarpıyor başımız. Yani bayağı şey. E, duvarlar bayağı kısa. Yani bina bayağı kısa. Ya anladınız işte ya. Neyse ben duvarları yapayım hemen. Tamam. Duvarları yaptık. Dur e, şey yapmam lazım şimdi. Önce kapıları halletmemiz lazım. Şimdi bak kapı olarak benim tercihim dış kapıyı şey yapacağım. Şimdi halıydı, şu kırık taşı, yosunlu kırık taşı belki kullanırım diye aldım. Şimdi bak. Az çok şeyimiz hazır. Şimdi öncelikle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dur lan benim uzun şahit gelmem lazım, bekle. Oğlum bu iş bayağı bir uzun sürecek. Tamam arkadaşlar, şimdi öncelikle yapmamız gereken şey kapıyı şuraya koyuyoruz da. Demir kapıyı. Tamam ama bunu koyduk. Şimdi bunun bir de şey yapmamız lazım. Hani biz bunu buraya koyduk ya. Normalde bunun arkası siyahtı. Hiç gözükmüyordu hatırlıyorsanız. Onu da ayarlamamız lazım. Onu nasıl ayarlayacağımızı göstereceğim şimdi. Şimdi kapıyı bir şuraya koyayım. Şuraya yün yazacağım.
Dur lan. Yün. Bak görüyorsun. Siyah yün. Ve sadece şunu yapıyorum. Çünkü hatırlıyorsanız normalde orijinal oyunda kapının arkası hiçbir şekilde gözükmüyordu. Kapının arkasının gözükmemesi lazım. Tamam, bunu da hallettiğimize göre o zaman artık bu bir başlayak. Ee, şimdi buradan oyuna başlıyor. Bir de tavanı da ayarlamam lazım. Tavanı ben bakırdan yapacağım. Niye? Çünkü oyundaki tavan rengine en çok benzettiğim bakır oldu benim bu bakır. Ben bundan tavan yapacağım. Ha siz gene isterseniz farklı bir şey de yapabilirsiniz. Ulan keşke bilgisayarım olsaydı ya. Neyse ben tavanı yapıp geliyorum. Oğlum içeri gerçekten benzedi lan. Sırf sadece karanlık olsun diye şey yaptım da dur benim şunu açmam lazım ama dışarı çıkmam gerekiyor. Burayı bitirdik gördüğünüz gibi. Tamam, şimdi burayı bitirdik. Şuralara benim bu arada şimdilik şey koymam lazım. Normal meşale. Tamam. Şimdi şunları hallettik. Şimdi önce nasıl yapıyorduk? Bir ekrana video gelsin. Yani buradan oyuna giriyor, başlıyor. Daha sonra nasıl gidiyordu? Bunu bir görmemiz lazım. İki saattir yağmurun durmasını bekliyorum. Durmadı. Amına koyayım. Vallahi ben daha uğraşamam. Neyse. Tamam, bu kapıyı falan koyduk. Şimdi ne yapacak? Bak tam buradan karşıya. Videoda, videoyu ekrana koyacağım. Videoyu izlersiniz. Videoda da gördüğünüz gibi tam böyle buradan dümdüz gidince karşımıza ilk kapı çıkıyor. Önce bir ilk kapının yerini ayarlayalım. İki blok. Şöyle e, kapılar bize tam şeyden açılacak ama. Dur lan. No, oğlum ananı kırdık onu. Bekle. Toprak almam lazım. Yok bu değil. Bu bu. Çorak toprak. Bize lazım olan bu. Şimdi şunu şöyle koyak. Böyle açtıktan sonra ardından dört blok genişliğinde bir yer olması lazım. Ya da dört blok değil lan. dört, dört blok doğru. Böyle üç blokta yürüyeceğiz. Etrafa birer blok daha. Şu gördüğün iki blok var ya. bir, iki, üç. Bunlar bizim yürüyeceğimiz bloklar. Karşımızda daha sonrasında bir tane oda çıkıyor. Çıkan odaya girdiğimizde odada sadece yanlarda bir kapı oluyor. Daha da bir şey yok. Şimdi ee, o zaman nasıl oluyor? Şöyle oluyor bak tam. Böyle ben bayağı bir toprak koyup geliyorum, bekleyin. Tamam. Şimdi bunları buraya koyduk. Şimdi benim bir duvarları yerleştirmem lazım. Duvarları da bir yerleştirek.
Şimdi gördüğünüz gibi tam istediğim gibi oldu böyle. Bu arada şu meşaleleri koymamın sebebi şu. Çok karanlık ondan. Normalde redstone meşalesi kullanacağım. Böyle geliyor. Şurada ikişer tane redstone meşalesi. Kapı kapalı. Kapıyı açıyorsun. Ardından bu koridora çıkıyorsun. bir, iki. Ben şimdi yanda odalar olacak. Odaları nereye koymam gerektiğine bakmam lazım. Ben odalara koyacağım yeri bir hesaplayıp geliyorum. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir tane burada, bir tane burada, burada olmak üzere. Şunu da kırmam lazım bu arada. Buralarda şey olacak. Böyle kapılar olacak. La, şurayı açık unutmuşuz. Kapıları bir koyak önce. Ee, şuraya da bu arada meşale koysam daha iyi olacak. Redstone meşalesi. Kanka şunu bir kırsan. Tamam. Bunları da buraya koyduk. Ardından tam buraya gelecek. Şu iki yere. Buraları da meşaleye koyup. Buralara da kapıları koyacak. Şöyle bak, kapılar tam şöyle dıştan, diğeri dıştan mı koymuştum ben öncekinde? Doğru, böyle duracaktı ya. Aynen böyle duracakmış. Şimdi buralara kapıları koyacak. Kapıları koyduktan sonra da zaten yapacak bir şey yok. Şöyle içeri girip odaları hazırlayacak. Odalar da şu an ekrana videoyu koyacağım yere çok geniş değiller. Zaten o kadar da büyük değiller. Siz şu an videoyu da zaten izliyorsunuz. Çok geniş değiller. Hemen odaları halledip gelmem lazım. Ne kadar genişliği şöyle söyleyeyim. Ha, bu kadar bir şey işte ya. Kaç? bir, iki, üç. Bu da çok mu küçük oldu lan? Dur, bu çok küçük oldu hakikaten. Şöyle biraz daha uzatayım. Şunu da kır. Dur, aslında bir tane daha koysam olur. Şöyle şuraya da bir tane daha koyayım. Ha, tamam. Yeter. Bu kadar yeter. Yeter kadar uzattık. Şimdi önce duvarları yapacağım. Ardından burayı full toprak yapacağım. Siz buraları hızlandırılmış izleyeceksiniz zaten. Hızlandırılmış yapacağım bilerek.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Az önce kayıt kapanmış lan. Oğlum o kadar ben boşu boşuna konuşmuşum. iki saat konuştum. Neyse, siz oraları zaten hızlandırılmış, hızlandırılmış şekilde izlediniz. Şunun sesini biraz kısayım oyunun. Şimdi ne yaptık? Buraları falan yaptık. Gördüğünüz gibi zaten hızlandırılmış şekilde izlediniz. İlk iki bu odalar falan bitirdik. İlk kapıyı bitirdik. Zaten dört tane kapı oluyor Slendrina The Cellar'da. Çıkış kapımızı saymazsan üç kapı bizim gideceğimiz. Biz birincisini ve en küçüğünü hallettik. İlk bölümden en küçüğüyle başlamak istedim. Daha sonra diğer iki kapıyı da yapacak. Tabi bunu siz isterseniz yapacağım. Eğer sevmezseniz ben bunun devamını yapmam zaten. Ha tabi ben devamını çekmek istiyorum çünkü daha yapmadığım şu iki kısım var ki daha diğer iki harita var. O iki haritayı da yapmaya çalışacağım ki onlar bayağı zor olacak. Ha bu seriyi beğenirseniz bu Slendrina'nın bütün haritalarını yaptıktan sonra Granny'e geçerik. Ondan sonra Ice Horror Game, Evil Nun falan böyle diğer oyunlara geçerik. Mesela ne, neye geç, şeye de geçebiliriz aslında, Psikopat Hunt. Ona da geçebiliriz ya da mister Meat, diğer e, Keplerians olsun, Developer olsun, Calypso olsun, onların oyunlarında falan yaparız. Onların oyunlarının haritasını. Evet o zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Bu tarzda zaten daha çok videonun gelmesi için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bu ilk bölümüydü. Diğer bölümlerde yine kaldığımız yerden devam edecek. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada açıklama kısmında bıraktım. Ana kanalımla diğer e, sosyal medya hesaplarımı da takip ederseniz çok sevinirim. Siz bu videodan önce bir tane Workshop Comes videosu izlemiştiniz ya. İşte ben onu daha çekmedim. Bunu editleyip hemen ardından onu çekmem lazım. Onun için mecbur gidiyorum ben. Hadi Allah'a emanet.